Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle birlikte internet kafe yapacağız. İnternet kafe yapacağız. Biliyorsunuz önceki videomuzda bakkal yapmıştık. Bunun ismini de ben bakkala koymuştuk şöyle. Bu videoda da internet kafe yapacağız. Sonraki bir gelmesini istiyorsanız bol bol like ve abone olabilirsiniz arkadaşlar. Önceki videoya yorum atan arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. O zaman hadi başlayalım. Şöyle arkadaşlar bir alan tasarladım. İçi şöyle jungle planks'ten olacak. Şöyle hatta ilk önce dışını bir yapalım. İlk önce şöyle gray concrete'den yapacağım. Şu üçüyle yapacağım. İnternet kafemizde bilgisayarlar olacak. Şey falan olacak. Güzel olacak internet kafemiz. Siz de arkadaşlar yorumlarda puanlayın. Ve sonraki videomuzda ne yapalım yorumlara yazın. Şöyle. Şimdi burayı 3 blok light gray concrete ile kaplayacağım. Kaplıyorum. Şöyle. En üstünde white concrete de kaplayacağım, yani beyaz. Çok güzel olacak. Modern bir internet kafe olacak. Şöyle koyuyoruz. Güzel oluyor. Renkleri de güzel. Şöyle biraz at. Bir dakika, yanlış yazdım. Şöyle koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Lütfen çok abone olun. Abonemiz birazcık düşük arkadaşlar. Bir 15 abone olabiliriz arkadaşlar bu arada. Bir. Şuradan olsun. 2, 3, 4, 5. Tamam. Burası da şöyle olsun. Yer böyle olsun. Şimdi içini zaten şöyle kaplayacağım. Kaplıyoruz. Tahta rengi de güzel arkadaşlar. Jungle Planks. Şöyle kaplayalım. Şöyle ikili ikili kaplayalım arkadaşlar. Birazcık uzun sürecek. Buraya geçebilirsiniz.
Şöyle koyalım. Bu arada arkadaşlar bu videonun altına en sevdiğiniz yapı hangisi oldu yazın. Mesela şuradan polis merkezi mi, bakkal mı, hamburgerci mi, bina mı? Yoksa en sonunda internet kafe bitince o mu olacak? Burada seni şöyle yapacağım. Böyle şey yapacağım daha güzel gözüksün diye. Şöyle yapacağım. Heh, güzel oluyor. Şuraları kaplamama gerek yok arkadaşlar. Şöyle koyalım bunları. Koyuyoruz bunları da. Şöyle koyuyoruz. Şöyle koyalım. Koyduk. Attım yanlışlıkla. Hemen alayım. Şöyle bunları koyalım. Üst katını kaplayalım. Şimdi birazdan içinde yapacağız arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Bu arada bu şehrimizin 5. bölümü oldu sanırım. Şöyle koyalım. Arkadaşlar sonraki bölümde ne yapacağız? Şöyle koyduk. Şimdi geldik cam yapmaya. Bir dakika.
Şimdi cam da yapacağız arkadaşlar. Hemen buraya glass yazalım. Şöyle normal cam olsun. Normal cam rengi olsun. Şöyle. Hatta şöyle olsun. Şöyle koyalım. Koyduk. Evet, camlarımız güzel oldu. Şimdi buraya da şöyle koyacağız. Güzel oluyor. Şöyle koyduk. Güzel durdu, evet. Şimdi şu taraftan. Evet. Güzel oluyor böyle dörtlü, ikili falan. İyi oluyor. Heh, oldu. Şuraya da şöyle bir cam ekleyeceğim. Oldu camlarımız. Bu arada burada birazcık şey olsun diye. Neredeydi ya? Hangisi olsun? Bu olsun. Bir de bu olsun. Bize şey lazım. Toprak alalım. Ve bir de neydi ya şey? Şöyle arıyorum. Heh. Spruce trapdoor. Birazcık da şey olsun arkadaşlar. Süs olsun. Şöyle buraya da koyalım. Koyuyoruz. Koyduk buraya da. Şuraya da şey yapacağım. Başka çiçekler de ekleyeceğim. Cama atabiliriz. Şunu da atabiliriz. İhtiyacımız kalmadı. Sizi belki kullanabilirim. Şöyle. Şu olsun. Bir de beyaz şey olsun. Tamam.
Bir dakika, kırdım. Bu da şöyle olmasın. Şu ortaya tam olsun. Camın tam önüne. Koyalım. Bu da dekoratif. Şöyle farklı farklı çiçekler. Bir tane daha çiçek alalım. Bu da alayım olsun. Heh, oldu. Şimdi geldik bilgisayarları yapmaya. Şunları şöyle koyalım. Şimdi şurada bir sandalye alalım. Sandalye olarak Street Chair olsun. Bir de şunlardan olsun. Street Oak Desk. Oldu. İlk şeyimizi yapacağız şimdi. Şöyle yapacağız. Şimdi bilgisayarları da koyacağım, merak etmeyin. Oldu. Şunu alacağım. Şöyle kaplayacağım. Ve bunu da buraya koyacağım arkadaşlar. Daha güzel dursun diye öyle yapıyorum. Şöyle. Arkadaşlar, siz de puanlayın. Bence çok güzel oluyor. Sonracığıma birazcık daha bilgisayar koyacağım. Bir de şuralara koyacağım. Yok, böyle olmadı. Şuraya da bir tane koyacağım. Bu da şey için. Bunu da bir tane çiçeklerin yanına koyacağım. Şey de yapacağım arkadaşlar. Buraya başka ne yapabiliriz? Ha, şuralara da koyabiliriz mesela.
Şimdi geldik bilgisayarları yapmaya. Şu modda bilgisayar var mıydı? Yok galiba. Tamam, o zaman biz de şey yaparız. Şuradan bir bilgisayar yapma yöntemi göstereceğim size. Başka şunu alıyoruz. Buton alıyoruz. Şimdi iyi izleyin. Bir dakika. Heh. Koyduk. Bilgisayarımız hazır. Böyle açık dursun bu. Heh. Heh, böyle dursun. Yine aynı taktiği buraya da yapacağız arkadaşlar. Bu arada time set day yapayım bir. Time set day. Heh, yaptık. Şöyle koyduk. Sonracıma böyle koyduk ve böyle koyduk. Şimdi buraya nasıl yapabiliriz? Şuraya kıracağım. Tamam ya, bura böyle olsun. Ya da dur. Bunu koyamıyoruz değil mi? Tamam, mecbur böyle olacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü bu modda bilgisayar şeyi yokmuş arkadaşlar. Neyse şöyle koyalım. Bunu koyamıyoruz değil mi? Seni kıracağım o zaman. Bir şey olmaz zaten. Şunu buraya koyacağım. Şimdi bunu koyabiliyor muyum? Heh, tamam. Oldu. Bunu da buraya koyacağım. Şimdi seni yapalım. Şöyle koyduk. Çok güzel oluyor. Şurası kaldı başka. Şurası kaldı.
Ve kırdım. Koyalım. Şuraya koyalım ve şuraya koyalım. Tamamdır. Bilgisayarlarımız da bitti. Şimdi bir dakika. Şimdi ışık yapacağız arkadaşlar. Işıklarımızı yapacağız ama ışıkları yapmadan önce buraya şey yapmak istiyorum. Şöyle bir yeri açmamız lazım. Ben şuraya şöyle kıracağım arkadaşlar. Şimdi biliyorum ne diyeceksiniz. Şimdi göstereceğim. Bu bilgisayarları atalım bu arada. Attık. Sen de at ya. Sen kal. Buraya şey yapacağım arkadaşlar. Bir kantin yeri gibi bir yer yapacağım. Burada böyle kantin gibi bir yer olacak arkadaşlar. Böyle burada böyle acıkırlarsa falan yemek yiyecekler. Güzel bir internet kafe olacak. Şöyle birazcık küçük olacak ama idare eder. Zaten burası kafe değil ki. Küçük bir tane internet kafe. Heh. Yaptık. Şimdi burayı şöyle yapıyoruz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu arada seni alacağım buranın aşağısı için. Bir dakika, yanlışlıkla bunu aldım. Heh. Seni koyalım. Zaten 2 dakikada yapacağım şimdi kantini arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle koyalım. Çok efsane bir internet kafe olacak arkadaşlar. Bu arada burası çok karanlık oldu. Torç alalım. Buraya cam da ekleyeceğim. Cam alalım.
Bir dakika, olmadı. Şuraya full cam yapacağım. Hı, tamam. Burası tezgah olacak arkadaşlar. Hemen bir şuradan sandalye alalım. Seni at. Şey alalım. Bir masa alalım. Hangi masayı alalım? Şu stone table olsun ya da şu diorite table olsun. <clears throat> Şey içinde şunu alalım. Tezgah içinde şunu alalım. Bir dakika, şöyle değil. Heh. Yaptık. Şöyle şunları da koyuyoruz. Burada yemek pişirme olacak. Böyle spatulayı da alalım. Bu arada buranın altını yapmayı unuttum ya. Bir dakika. Altında yapalım. Altını şimdi 2 dakikada yaparım, merak etmeyin. Şöyle yapıyorum. İşte bir dakika. Şuraydı değil mi? Buradan şey masasını alıyorum. Pişirme yeri şeyini alıyorum. Şöyle bunu bir dakika. Şuraya bırakıyorum. Şimdi buraya oturma yerleri yapacağım arkadaşlar. Burası da yemek yeme yeri falan gibi bir yer olacak. Kantin gibi bir şey olacak. Şöyle hatta şuraya da koyalım. Heh, tamam oldu. Burası da yemek yeri. İnternet kafemizi şimdi ışıklandıralım şuralarda. Şuraya ışık koyalım. Hatta şuranın üstüne koyalım. Sen de şuranın üstüne. Hatta seni şuraya koyalım. Seni şuraya, seni şuraya koyalım. Seni de şuraya. Aa, buraya bilgisayar yapmayı unutmuşum. Bir dakika. Hemen şunları da alacağım.
Seni kapat. Kapandı. Arkadaşlar bazı kötü olmuş olabilir. Ama böyle şu olmaz yani. Bir dakika. Şunu koy. Şunu çıkart. Koy. Seni böyle yap. Tamam. Şöyle seni ışıklandırdık. Seni şöyle ışıklandırdık. Seni şöyle ışıklandırdık. Bitti şu kadar. Şunları da koyalım. Bu arkadaşlar şimdi şu tabelayı alalım. Bu internet kafe ismini de Furkan'ın internet kafesi koyacağım. İnternet kafesi oldu arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Böyle internet kafe yaptık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.